Şimdi çapraz çarpım konusu hakkında biraz daha fazla pratik yapalım. Son örnekte A çapraz çarpım B işlemini yapmıştık. Şimdi de B çapraz çarpım A işleminin sonucuna bakalım. Önce ekrandaki bazı şeyleri sileyim. Her şeyi silmek istemiyorum çünkü bazı veriler bu iki sonucu karşılaştırmamız için yararlı olabilir. Vektörler kalsın. Buradaki birkaç işlemi silebilirim sanırım. Buraya çizdiğim şey A çarpı B çapraz çarpımıydı. Bunu yuvarlak içine alayım ki kafanız karışmasın. A çapraz çarpım B'yi yapmaya çalışırken sağ el kuralını kullanmıştım. Ve bu vektörün büyüklüğünün yirmi beş olduğunu öğrenmiştik. Bu vektöre n demiştik ve yönü aşağı doğruydu. Ya da vektörleri böyle çizdiğim zaman n vektörü sayfanın içine doğru yöneliyordu. Şimdi B çarpı A çapraz çarpımını yaptığımızda ne olacağına bakalım. Bu durumda sadece sırayı değiştiriyorum. Büyüklük aynı olacak, değil mi? Çünkü B ve A vektörlerinin büyüklüklerini ve aralarındaki açının sinüsünü çarpacağım. Aralarındaki açı pi bölü altı idi ve bu işlemi birim vektör n ile çarpıyorum. B ve A'nın büyüklüklerinin çarpımı yine aynıdır. Skaler büyüklükleri çarptığım zaman hangi sırayla çarptığım bir sorun oluşturmuyor, değil mi? Yani B çarpı A çapraz çarpımının sonucunu yine yirmi beş çarpı birim vektör n olarak buluruz. Ve biliyorum ki n vektörü A ve B vektörüne diktir. Şimdi bu vektörün yönünü bulmak zorundayız. Ya sayfanın içine doğrudur ya da sayfanın dışına doğru. Sağ elimiz sayfanın dışına doğru olacak ve şimdi kuralı tekrar uygulamaya çalışacağız. Doğru bir çizim yaptığımdan emin olmak için şu an sağ elimi kullanıyorum. Fakat siz göremiyorsunuz. İşaret parmağımı B vektörünün yönüne doğru uzatıyorum. Orta parmağım A yönünde olmalı ve sanırım bu şekilde çizebilirim. Kalan iki parmağımı da çiziyorum. Ve baş parmağım çapraz çarpımın yönüne doğru uzanmalı, değil mi? Çünkü baş parmağım diğer iki parmağımla dik açı yapıyor. Bu örnekte A vektörünün ve B vektörünün yönü bu şekildedir. Ve B çarpı A çapraz çarpım işlemini yapıyorum. Bundan dolayı işaret parmağınız B vektörüyle aynı yöndedir. Özetlersek, işaret parmağınız ilk terimi, orta parmağınız ikinci terimi ve baş parmağınız çapraz çarpımın yönünü verir. Gördüğünüz gibi bu örnekte çapraz çarpımın yönü yukarı doğrudur. Ya da iki boyutlu düzlemde çizseydim, çapraz çarpımın yönü sayfanın dışına doğru olurdu. Bu şeklin üstüne çizeceğim. Bu durumda yönü çember içinde bir noktayla gösterebilirim.
Ya da buna benzer bir şey çizseydim, B çarpı A çapraz çarpımının büyüklüğü yine aynı olurdu. Fakat sonuç vektörü diğer yöne doğru uzanırdı. Vektörün sayfa içine mi yoksa dışına mı yöneldiğini bulmak için sağ elinize ihtiyacınız var. Ve işte tam olarak bu yüzden sağ elinizi kullanmanız lazım. Her neyse, şimdi bu konu hakkında biraz derine inelim. Açıkçası çapraz çarpım bizim gerçek hayatta karşımıza çıkan yerlerde kullanılıyor. Örneğin elektronların manyetik alan içinden geçmesi ya da manyetik alanın bobinin içinden geçmesi durumlarında kullanılıyor. Günlük yaşam deneyimimizdeki birçok şey ve biz manyetik alan içerisinde yaşıyoruz. Güçlü bir manyetik alanı belki o kadar kolay hissedemiyoruz. Fakat düşen nesneler, sürtünme, kuvvetler ya da sıvı basıncını daha kolay kavruyoruz. Çünkü hepimiz suyla oynadık, değil mi? Her neyse, çapraz çarpıma devam. Sin teta'nın neden burada olduğu hakkında biraz düşünelim. Sizce neden sadece büyüklükleri birbiriyle çarpıp sağ el kuralını uygulamadık? Ve bu sin teta meselesi nedir? Sanırım ekranı biraz temizlemeliyim. Evet, sin teta'yı neden büyüklüklerle çarpmamız gerekiyor? Bazı vektörleri tekrar çizeyim. Biraz daha geniş çizeceğim. A burası ve B burası. Aslına bakılırsa B vektörünün her zaman A'dan daha uzun olması gerekmiyor. Şimdi bunun hakkında biraz düşünebiliriz. A sin teta çarpı B'nin B sin teta çarpı A ile aynı şey olduğunu söyleyebilirsiniz. Umuyorum ki kafanızı karıştırmamışımdır. A ve B derken vektörlerin büyüklüklerini kastediyorum. Yani büyüklükleri hangi sırayla çarptığınız önemli değildir. Bu işlemi parantez içinde A sin teta çarpı B'nin büyüklüğü şeklinde de yazabilirsiniz. Ya da sin teta'yı diğer tarafa atabilirsiniz. Bunun ne anlama geldiğini düşünelim. A sin teta nedir? Sinüs karşı bölü hipotenüstür, değil mi? A'nın büyüklüğünü yazıyorum. Şimdi buraya bir doğru çizelim. Bu doğru tabanla dik açı yapıyor. Burası karşı kenardır ve bu kenara K diyelim. A sin teta, sin teta karşı bölü hipotenüstür. Ve hipotenüs ise A vektörünün büyüklüğüdür. Yani sin teta K bölü A'nın büyüklüğüne eşittir. A sin teta aslında K kenarının uzunluğuna eşittir. Bu doğruyu tekrar çizeyim. Aslında vektörün nereden başladığı önemli değildir. Sadece büyüklük ve yöne dikkat etmeniz gerekir. Yani vektörü aynı doğrultuda kaydırabilirsiniz. K diye adlandırdığım vektör, çizeceğim vektörle aynıdır. Ben sadece vektörü biraz uzağa kaydırdım.
Başka bir şekilde düşünürsek bu vektör A vektörünün bir bileşenidir. Bir vektörü x ve y bileşenlerine ayırmaya alışkınız. Fakat şimdi A vektörünü alıp B vektörüne paralel ve dik olan bileşenlerine ayırdık diye düşünebilirsiniz. Yani A sin theta, A vektörünün B vektörüne dik olan bileşeninin büyüklüğüne eşittir. Bu örnekte A vektörünün büyüklüğü beni ilgilendirmiyor. Ben sadece A vektörünün B vektörüne dik olan bileşeninin büyüklüğüne önem veriyorum. Bu iki sayıyı çarparım ve sağ el kuralıyla belirlenen yönde bir vektör elde etmiş olurum. Size önemli birkaç uygulama göstereceğim. Çapraz çarpım işlemini tork konusunda ve ayrıca manyetik alanda kullanacağız. Çapraz çarpım bu uygulamaların ikisinde de kuvvete ya da yarıçapa dik olan vektörü bulmak için oldukça önemli. Bu örnekte A sin theta, A vektörünün B vektörüne dik olan bileşenidir diyebiliriz. Ve bundan dolayıdır ki çapraz çarpım formülünde sin theta vardır. Bu formülü A çarpı parantez içinde B sin theta şeklinde de yazabiliriz. B sin theta, B vektörünün A vektörüne dik olan bileşenidir diyebilirsiniz. Bu noktaya isabet için vektörleri çizelim. A vektörüm ve B vektörüm bunlar. Evet, A ve B. B vektörü A'ya dik olan birkaç bileşene sahip. Yerim kalmadığı için buraya çizeyim. Bu A vektörü, bu da B vektörüdür. Ve B vektörünün A'ya dik olan bileşeni bu vektördür. A vektörüne dik bir şekilde bu kadar ileri gider. Bu vektörün büyüklüğünün B sin theta olduğunu kendi başınıza kanıtlamak için sinüs, kosinüs ve tanjant formüllerine geri dönebilirsiniz. Bütün bunlar sin teta'nın nereden geldiğini bize gösterir. Ve böylece bu iki vektöre dik üçüncü bir vektör elde etmek için vektörleri değil de vektörlerin birbirlerine dik bileşenlerini çarpmamız gerektiğinden emin oluruz. Çapraz çarpımı bulan insanlar her zaman bu iki vektöre dik iki vektör olduğunu söylemişlerdir. Fakat bu hala belirsizdir. Vektörlerin biri içeri, biri dışarı doğrudur. Yani zıt yöndedirler. Ve sağ el kuralı buradan çıkmıştır. Kuralı söylüyorum. Sağ elinizi silah tutar gibi tutun. Bütün parmaklarınızı dik hale getirin. Ve bu şekilde sonuçta vektörün hangi yönü gösterdiğini öğrenirsiniz. Görüşmek üzere.